İslam'ın elbette bilime müsbet bir bakış açısının olduğunu, Kur'an ve sünnetin bilimsel çalışmalara teşvik ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak bunu söylerken mutlaka şu noktaya temas etmek zorundayız. Bilim derken biz şayet kainatta Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu dengeleri, düzeni keşfedip buradan, bu keşiften hareketle insanlığın yararına bir takım şeyler üretmeyi, tekniği vesaire diğer bilimin alanlarını kastediyorsak ve bunların yapılış maksadı ve gayesi olarak da Allah Teala'nın kudretini öğrenerek bir hakkın ona kul olmaya çalışmayı anlıyorsak, elbette bu İslam'ın tamı tamına teşvik etmiş olduğu bir bilim e, anlayışıdır. Ancak bilim derken biz özellikle bugün itibariyle ateistlerin erkini elinde tutmuş oldukları ve hususen de İslam aleyhinde bir propaganda aracı olarak kullandıkları bilim ve bilim anlayışını kastediyorsak, İslam'ın böyle bir şeyi tasvip etmesi mümkün değil. Bilimi böyle bir maksatla kullanmak da asla İslam'ın tasvip edeceği bir şey değildir. Öyleyse İslam'da elbette bilim vardır. Kur'an-ı Kerim'de bir takım bilimsel icatlara işaret eden ayeti kerimeler vardır. Ancak bu günümüz itibarıyla e, bilimin din aleyhinde bir propaganda aracı olarak kullanılmasını tasvip edeceğimiz anlamına gelmez. Bir Müslümanın bilimle alakalı cümleler kurarken mutlaka dikkat etmesi gereken çok temel bir ayrım noktasıdır burası. Öyleyse biz bugün bilimle alakalı methiye ifade eden bir takım cümleler kurarken mutlaka ateistlerin özellikle din aleyhinde propaganda aracı olarak kullandıkları bilimi mi övüyoruz, yoksa e, mücerret anlamda İslam medeniyeti tarihinde birçok e, keşiflere imza atmış olan, icatlara imza atmış olan, sayıları yüzlere varan bilim adamımızın, Müslüman bilim adamlarının icra ettiği şekilde Allah Teala'nın kudretini tefekkür etme maksadıyla, gayesiyle icra edilen bilimden mi bahsediyoruz? Mutlaka bu noktayı ayırarak hangi bilimi mevzu bahis edindiğimizi e, bilmemiz ve buna göre e, bilimle alakalı konuşmamız gerekiyor.